Arkadaş, gidecek yerim yok arkadaş. İnsanlar parası olmayan adam yerine koymuyorlar. Benim senden farkım ne? Senin de paran yok, benim de. İkimiz de serseriyiz. <laughs> Ne demek serseri? Başı boş, aklına eseni yapan, istediği yere giden, kimseye bağlanmayan demek. Sen de ben de serseriyiz. Ha, affedersin. Artık ben serseri bile değilim. Çünkü birine bağlandım. Eskisi gibi gezip dolaşamıyorum, şarkı söyleyemiyorum. Ah, cüzdanları boşaltamıyorum. Elim tutuldu, elim yani çalışmıyor. Çakarsın ya, yengen oldu işte. Neden, niçin? Hep o sarışın kız için. Bırak esnemeyi de, bak şu evlere bak. İçleri rahat, sıcak, herkesin dalgası yerinde ama bana göre değil. Benim dostum şu kaldırımlar. Kimsesizlerin dostu. Beni bu kaldırımlar anlar arkadaş. Öyle dost olduk ki ne o beni bırakır ne de ben onu. Bir dalgaya düştük, kendimizi kurtaralım dedik ama bırakmadılar.
Kalk ulan!
Ulan! Af dile ulan benim arkadaşımdan!
Af mı dedin, köpekten mi?
Beğenemedin mi?
<laughs> Alt tarafı bir köpek!
Bırak altını üstünü de af dile arkadaşımdan. Hakaret ettin, özür dile.
Yürü be!
Buna arkadan tekme derler. Al bakayım! Gel! Gel lan! Yo, girme girme, sonra çıkaramam, yanımda tirpişon yok. Gel bakayım yol yakınken. Gel kardeşine gel. Kalk! Kalk ulan! Vazifeye yürü! Yürü ulan! Hadi!
Özür dilerim köpek arkadaş, bağışla kusurumu, bir daha yaparsam gözüm kör olsun.
Hadi volta! Bu dersi üniversite mektebinde bile öğrenemezdin. Sokak köpeklerine selam vermek adam olmaya çeyrek var demektir. Köpek arkadaş, yollarımız ayrılıyor. Hadi iyi geceler. Geceler.